Günaydın.
Günaydın CC. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın.
Günaydın. Sanem, senin ne işin var burada? Ha? İstifa etmedin mi sen? Bir de burada kahve falan içiyorsun.
Evet istifa etmiştim ama geri döndüm. Ayakları yere sağlam basan bir iş kadını olarak geri döndüm. Tuttuğunu koparan bir...
Getir götürücüsün.
Aynen öyle CC.
Şuna bak, bir de kahve içiyor. Ne yapıyorsun Sanem? Sen kahve içmezsin ki. Sen çay içersin. Niye kahve içiyorsun şu anda? Ha?
Ben yeniliklere açığım artık, kahve de içiyorum. Yani sonuçta bu da milli içeceğimiz. Çay da içiyorum tabii, tarzımı koruyorum.
Ha, tarzını koruyorsun. O iyi. Tarzını koruman güzel. Sanem, sen ne yaptığının farkında mısın? Ha? Gidiyorsun, istifa ediyorsun. Ondan sonra geliyorsun hiçbir şey olmamış gibi burada oturuyorsun. Telde güvercinmiş de günaydınmış. Kahve içiyorsun. Ne yapıyorsun ya? İyi misin sen?
İyiyim, teşekkür ederim. Ne olmuş, geri döndüm. Ayrıca benim bugün Remide Hanım'la görüşmem var. Burada olmak zorundaydım.
Sanem sen?
Aa, Sanem, hoş geldin, geri gelmişsin.
Hoş bulduk bak. Güliz ne kadar normal karşıladı. Artık darısı Deren Hanım'ın başına.
Çok hoş.
Aa, sen kahve mi içiyorsun?
Yeni başladım.
Bak şimdi sana ne diyeceğim. Ben de yeni bir uygulama yükledim, tamam mı? Kahve falcısı. Her şeyi biliyor. Düşünebiliyor musun? Benim ünlü bir oyuncu olacağımı bildi.
Hadi ya. Ciddi misin? Dahiymiş gerçekten kadın. Ne güzel.
Her şeyi biliyor mu diyorsun? Ay ben de mi baktırsam acaba?
Vallahi çıldıracağım ben ya.
Evet evet, gel baktıralım. Şimdi bunu kapatıyorsun. Sonra böyle 3 kere döndürüyorsun başında, tamam mı? Başında, başında. Başında. 1, 2, 3. Tamam, şimdi içe doğru çeviriyorsun. İç dünya çıksın diye.
İçe mi böyle?
Aha. Ha. Hadi bakalım.
Ay. Ne zaman göndereceğiz?
Tamam, şimdi bekleyelim, soğusun, sonra göndereceğiz.
Vallahi ben ilk defa duyuyorum böyle online fal. Ayhan'a söyleyeyim de o da baktırsın.
Ayhan mı? Ayhan'a ne söyleyeceksin? Ayhan'a ne diyeceksin? Ha? Ayhan'a ne diyeceksin? Burayla ilgili bir şey mi anlattın? Ben arkadaşlarına anlattın mı? Mesela iş arkadaşlarına anlatıyor musun? Övüyor musun arkadaşlarını ha? Hiç gidip anlatıyor musun? Konuşuyor musunuz bunları? Kahve mi konuşuyor, fal mı konuşuluyor? Yoksa iş arkadaşlarını falan da anlat. Anlat, öv beni. Beni Ayhan'a öv. Öv. Öyle davranmıyor çünkü. Hiç öyle davranmıyor. Hiç böyle bir... Anlamıyor hiçbir şeyden. Ayhan'a öv beni. Övsene Ayhan'a.
CC!
Övdün mü? Övüyor musun? Ha?
Tamam, sakin ol. Anlatırım, gerilme. Ofiste herkes çok gergin. Bu ne?
At.
At mı?
Evet at bak. At değil mi o? Şaha kalkmış.
Hah, geldi, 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 geldi. Hadi.
Ne çabuk geldi. Otomatik mesajdır bu. Bu kadar sürede falan mı bakılır?
Ya dur CC, hadi hayırlısıyla. Neyse Halim çıksın falim.
Öyle değil o. Neyse falım çıksın halım.
Halim.
Olduğun yerden arkana bakacaksın. 3 vakte kadar mavili, beyazlı, sakallı biri girecek kapıdan. O senin hayatının aşkı olacak. Bir kere öpmek yetmez, bir daha öpeceksin. Albatros, Albatros'tan bahsediyor.
Ya ben ne dedim işte ben sana dedim.
Ne dediniz, ne diyorsunuz arkadaşlar ya?
Ya 3 vakte kadar diyor, hayatının aşkıyla karşılaşacaksın. Yani Albatros'tan bahsediyor. Güliz, 3 vakit nasıl bir vakit mesela? 3 hafta mı, 3 ay mı, 3 yıl mı mesela? Ben burada 3 yıl bekleyecek miyim Albatros'u?
Hayır canım, öyle bir şey değil. Bu kahvede tam zaman flu, net değil.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Biz 3 saatle başlayalım, artırarak devam ederiz.
Anlaştık.
Niye öyle anlaşamazsınız? Öyle bir şey yok. 3 saniyeyi niye göz ardı ediyoruz? Bak 3 saniye geçti. Belki şimdi olacak ha? Onu niye göz ardı ettiniz ki?
3 saniye çok az.
Sanem, Sanem bakar mısın? Mavili beyazlı sakallı. İnanamıyorum, inanamıyorum.
Tesadüf olarak böyle şeyler olur. Evet, geldi mavili, sakallı, beyazlı gerçekten. Geçti, tesadüfe bak. Ne haber?
Hoş geldin. İyi sağ ol. Senden ne haber? Ne yapıyorsun?
Eyvallah. Olur tabii. Hah, mavili, sakallı, beyazlı birisi daha geliyor şu anda. Can Bey.
Can Bey geliyor.
Gelmişsin.
Geldim.
Gelmeyecektin.
Gideyim mi?
Gitmek istiyor musun?
Siz kalmamı mı istiyorsunuz?
Böyle uzayacak değil mi?
Evet.
Okey.